Tabii dünya medyası da sandıkların kapandığı andan itibaren Türkiye seçimindeki gelişmeleri çok yakından takip etti. Sonuçların kesinleşmesiyle manşetler Erdoğan'ın zaferi başlığında birleşti aslında. Küresel ve bölgesel konularda Erdoğan'ın rolünün, sürece dair olacakların, olabileceklerin bu konulara dair atıfları gördük. The Economist mesela Türkiye'yi hedef aldı yine.
You choose to pick. Turkey is going to play a crucial role, and an emboldened Erdogan, having won his third term, becomes, if you like, deal maker, peacemaker,
Erdoğan zorlu bir seçimden başarılı ve daha güçlü olarak çıkmıştır. Bundan sonra dünyada hangi küresel krizi ele alırsanız alın, Türkiye'nin bunda kritik bir rolü olacak.
Amerikan C N N başta olmak üzere dünyanın en çok takip edilen medya devleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaferine geniş yer ayırdı.
Uh, President Erdogan has been declared the winner of the Turkish runoff presidential election.
Türkiye'de ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan galip geldi. Erdoğan tarihi bir üçüncü dönem başarısına imza attı ve beş yıl daha görevini yürütecek.
President Erdogan uh, heading into an historic third term as president.
Batı'da birçok haber kaynağı oy sayımının başladığı andan itibaren gelişmeleri dakika dakika aktardı. Özellikle Amerika seçim sonuçlarını gazete ve internet sitelerinde manşetten verdi. Televizyon ekranlarında da Erdoğan'ın güçlenen liderliğine dikkat çekti.
use it to gain further concessions in NATO and elsewhere.
Tekrar seçilen Erdoğan müzakerelerde, barış görüşmelerinde ve anlaşmalarda kritik bir rol alacak.
And you can take that same analogy right the way through. You can take it to the migrant crisis across the Mediterranean, which of course is just hitting peak numbers.
Mesela İsveç'in NATO üyeliği, Türkiye kilit roldeki ülke konumunda bulunacak.
Politico, bölge ve dünya siyasetini Erdoğan'ın yönlendireceği konusunda C N N'le hemfikir. Washington Post, muhalefetin birleşmesine rağmen Erdoğan'ı geçecek oya ulaşamadığını öne çıkardı.
Doğruya doğru, yanlışa yanlış de, doğruya doğru.
Haber ajansı Reuters, Erdoğan yirmi yıllık zaferini perçinledi başlığıyla duyurdu takipçilerine seçim sonuçlarını. İngiliz The Guardian, Erdoğan'ın anketlere meydan okuduğunu hatırlattı ve küresel denge konusunda Türkiye'nin gücünü. Gazete, Erdoğan-Putin dostluğunun NATO'yu da şekillendirebileceği görüşünde.
Manşetlerle çarpışa çarpışa bugünlere geldik.
Seçim öncesi muhalefete açık destek veren ilk tur sonuçlarıyla çark eden İngiliz The Economist de fabrika ayarlarına geri döndü.
Alman dergileri, Fransız dergileri, İngiliz dergileri Erdoğan'ı yıkmak için kapaklar atmadılar mı? Bu kapakları yazmadılar mı?
Kardeşlerim, işte onlar da kaybettiler.
Skandal manşette seçmenin iradesi yok sayıldı ve demokrasiyi onarma şansı kaçtı ifadeleri yer aldı.
Terörün kökünü kazıdığımız için bizden haz etmezler.
Erdoğan'a diktatör demekten geri durmayan dergi, terör örgütü P K K'yı da masum gösterme çabası sarf etti.
How could someone who is going into a runoff election
Birinci tur değil, ikinci tura çıkan bir insandan diktatör olur mu?
Brezilya İşçi Partisi sonuçlara emperyalizm kaybetti başlıklı bir mesajla tepki verdi. İran Cumhurbaşkanı sonuçların kesinleşmesiyle Erdoğan'ı tebrik etti. Ülke ajansları Cumhurbaşkanı'nın beş yıl daha görevde kalacağını da vurguladı.
Tek bayrak.
İsrailli Haaretz, Erdoğan'ın zaferini kazanan Türkiye mesajıyla taşıdı ön sayfasına. Yunan medyasının aklıysa yeni dönemde Türkiye ile ilişkilerin nasıl olacağında.
Doğruya doğru, yanlışa yanlış de, doğruya doğru.